Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya ile Ermenistan arasında Azerbaycan gerilimi, sorumlu Erivan. Rusya Dağlık Karabağ'daki anlaşmazlığa ilişkin Azerbaycan'la yürütülen barış görüşmelerinin başarısızlığa uğramasından Ermenistan'ı sorumlu tuttu. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, geçen Aralık ayında Moskova'da planlanan buluşma için Ermenistan'dan red yanıtı aldıklarını işaret ederek, Ermenistan'ın kararının Azerbaycan'la yürütülen barış görüşmelerini sekteye uğrattığını söyledi. Ermenistan'ı tutarsız davranmakla itham eden Zaharova, Erivan'ın tavrının değerlendirme yapmayı zorlaştırdığını belirterek, Ermeni ortaklarımız soruna gerçekten bir çözüm bulmakla ilgileniyorsa, birlikte çalışmaya devam etmemiz önemli ifadelerini kullandı. Zaharova'nın açıklamaları, Ukrayna Savaşı sırasında Moskova-Erivan ilişkilerinin çatırdamaya başladığını gösterdiği şeklinde yorumlandı. Ermenistan'da son açıklamalarında Azerbaycan'la yaşanan anlaşmazlıkta Moskova'dan yeterince destek almamaktan şikayet etmişti. Ermenistan kısa bir süre önce Rusya'nın liderliğindeki Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'nün iki bin yirmi üçte topraklarında yapılması planlanan askeri tatbikatından geri çekilmişti. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, bu kararını mevcut durumda uygunsuz bulunmasıyla gerekçelendirmiş ancak ayrıntıya girmemişti. Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü İttifakı'nda Rusya ve Ermenistan'ın yanı sıra eski Sovyet Cumhuriyetleri Belarus, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan yer alıyor. Ermenistan'ın topraklarında askeri tatbikat yapmasına izin vermemesi hakkında da konuşan Zaharova, bu elbette müttefikler için belirli bir zorluklar yaratarak onları askeri kurumlar tarafından üzerinde anlaşmaya varılan planları yeniden yapmaya zorluyor. Onlarca yıldır ordumuz ve sınır muhafızlarımız sınırlarını koruyarak Ermenistan'ın güvenliğine katkıda bulunuyor. Bu inkar edilemeyecek nesnel bir gerçektir. Ancak askerlerimize kapıyı gösterme çağrısı yapan maceracılar böyle bir adımın gerçek sonuçlarının farkında değiller dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.